Evet arkadaşlar, Mevlana Makine ailesi olarak bugün 867 Eco kafadan motorlu makinamızı, Durkopadları anlatmaya gerek yok zaten. Makinamızı çalıştıralım. 12 milim makinamız. Kafadan motorlu, iğne pozisyonlu, hız ayarlı dikiş makinesi 867. 867'yi anlatmaya gerek var mı ama çalıştıralım, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi dikişini açalım. Gördüğünüz gibi 867 anlatılmaz, kullanılır 867. Katlayalım bir daha. Bir daha katlayalım istiyorsanız. Görüyorsunuz.